Güncel konular hakkında. Çok sevgili sayın YouTube dinleyicilerim. Sizlere bugün çok yakın zamandaki olaylardan ve insanlarımızın davranış tarzlarından ve düşünce tarzlarından bahsedeceğim. Bir arkadaşımla ekonominin kötü olmasından bahsetmiştim. Arkadaşım döndü bana dedi ki bana böyle şeyleri anlatma. Bana ne? Devlet batarsa batsın. Umurumda değil. Ben de dedim ki emekli maaşını alıyorsun. Emekli maaşını alamazsın ki. Ayrıca hayat pahalılığı olur dedim. Alım gücü düşer. Bunu söyleyen dört yıllık iktisat mezunu bir kişi. Aynı kişiye şunu da sordum. Fanta alıyorsun, İsrail malı. İsrail'e hizmet ediyorsun. Bana verdiği cevap şu oldu. Ama Metin boşver, benim bir adet Fanta almamla mı İsrail zengin olacak? Türkiye'de kitap okuma oranı kişi başına günde bir dakikadır. Türkiye'de bir kişi üç yılda bir kitap okuyor. Avrupa'da kırk günde bir kitap okuyor. Japonya'da ise otuz altı günde bir kitap okuyor. Ayrıca doğru düzgün haber izlemiyoruz. Varsa yoksa magazin haberleri, diziler, filmler de izlensin. Ama kitap okumaya da, haber izlenmeye de zaman ayrılsın. Unutmayalım ki diziler, filmler gerçek hayatın kopyası ve aynasıdır. Ama dizilerden, filmlerden ders almasını bilenler için sorun yok. Bilmeyenler için ise izlemesinler daha iyi. Çünkü zamanını boşa harcamaktan ibarettir. Mesela Pakize Sudan'ın sokak röportajlarında sorduğu soruların birkaç tanesinden bahsedeceğim. Libya hangi kıtada diyor, kişi Amerika kıtasında olduğunu söylüyor. Türkiye'nin başkenti neresidir diyor, İstanbul diyor. Türkiye'de kaç bölge var diyor, altı, sekiz hatta dokuz bölge vardır diyenler bile oluyor. Güler misin, ağlar mısın? Her sene binlerce insan üniversiteye giriş sınavlarında sıfır puan alıyor. Eğitim sistemimizin, sistemimizin çökmesini mi söyleyeyim? Hukuk sistemimizin doğru düzgün çalışmamasını mı söyleyeyim? Deveye sormuşlar boynun neden eğri diye. Deve de demiş ki nerem düzgün ki? Maalesef acı bir gerçek. Üzülerek söylemek gerekirse memleketin hali içler acısı. Geleceğimiz çalınıyor. Ayrımcılık ve torpilcilik had safhada. Liyakat yok. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyoruz. Ama o yılan bir gün gelip herkese dokunuyor işte. Yani küresel kriz, küresel ısınma, koronavirüs gibi. Hiç, dok- hiç durmadan, hiç korkmadan insanlara bu kötü durumdan bahsetmeliyiz. Mesela Ankara'da Elmadağ metrosuna yeterli yolcu binmediği için kapandı. İyi de Zafer Havalimanı'na yeterli yolcu gelmedi. Köprülerden yeterli sayıda araç geçmedi. Buralar neden kapanmıyor?
Ulaştırma, Ulaştırma Bakanı'na sormak lazım. S S K borçları olan belediyeler icra memurları gidiyor. Ama S S K borçları olan A K P'li belediyelere icra memurları neden gitmiyor? Bana bu soruların cevabını veren aklı başında bir kişi olsun istiyorum. Ayrıca birçok kişi veya kurumun borçları silindi. O zaman herkesin borçları silinsin. Zengin iş adamlarına oluk oluk krediler verildi. Çiftçiye, esnafa neden krediler verilmedi? Tuncay Özkan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a züppe dedi. Doğru yapmadı, hakaret etti, cezasını çeksin, yargılansın ama Elazığ milletvekili de Tuncay Özkan'a çok özür diliyorum, affınıza sığınıyorum, sözüm meclisten dışarı orospu çocuğu alçak dedi. Ama Elazığ milletvekiline hiç kimse dokunmadı. Elazığ milletvekili hakkında hiçbir adli yargı, adli işlem başlatılmadı. Buna çifte standart uygulanıyor derler. Söyleyecek çok şey var ama daha fazla ileri gidemiyorum. Çünkü hapise girmek istemiyorum. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Kalın sağlıcakla. Halkın Sesi Metin Şahan.